Diyeceksiniz abi, buyursunlar.
Evet, e, biz Afşin halkımıza yeni bir yüzle, yeni bir simayla e, girmek istiyoruz. Bunun için de mağazamızı güzel bir tadilat alacağız. Bu nedenden dolayı, tadilat nedeniyle e, mağazamızdaki tüm ürünlerimizi biz yarı fiyatına çektik. E, bundan Afşin halkımızın da faydalanmasını istiyoruz. E, Afşin halkımızı tüm ürünlerimizi gelip görmelerini, e, fuarda biz de vardık biliyorsunuz. İstanbul'daki mobilya fuarında bin beş yüz e, firmanın katılmış olduğu fuarda biz de vardık. Afşin'i orada güzel bir şekilde temsil ettik. İnşallah yeni bir çehreyle, yeni bir e, güzelliklerle Afşin halkımızı, e, Afşin halkımıza kavuşturacağız mağazamızı. Mağazamızda oturma gruplarımız, köşe takımlarımız, yatak odası takımları, baza, yatak, başlık, e, mobilya üzerine aklımıza ne gelirse dört kapak dolap, üç kapak dolap veyahut da altı kapaklı dolap, vestiyerdir, bahçe setleridir. E, halı bölümünde yine kesme halılarımız, altı metrekare halılar, dört metrekare halılar, akrilik kesme halılarımız, kaymaz tavan halılarımız hepsi mevcuttur. Tadilat nedeniyle hepsi yarı fiyatına indirdik. E, bu nedenle tüm ma-, e, Afşin halkını mağazamıza bekliyoruz inşallah.